Protezine geçeceğiz ve pratiği yapacağız. Ee, şu ana kadar aklınıza takılan ve sormak istediğiniz, yani hem cerrahisinde hem protezinde sormak istediğiniz e, soruları alalım.
Aynı şey.
Çünkü bittikten sonra e, bir tartışma yapamayacağız. Bazılarının uçakları var, biz döneceğiz falan. O yüzden hani aklınızda kalan e, bu şeyde şurasını anlamadım dediğiniz bir şey var mı? Yoksa ben sizi sözlü yapacağım.
Hocam şimdi e, açılı implantı kortikal kemiğe yaslayarak yapmamız gerekiyor ya. Onu mesela kaçırdık, gene açılı yerleştirdik ama tam böyle kortikalde değil de bir iki milim daha e, spongioz kemikte kaldık. E, aynı şekilde üzerine hibrit protez çalıştığımızda ne gibi sıkıntılar yaşayabiliriz? Hani o e, açılı implantı tam böyle yapamadığımız durumda. Yani istediğimiz e, ideal implantı gömemediğimiz durumda.
Ee, Şimdi zaten implantı böyle kemiğin içinde yapmamız lazım. Hani kortikale yaslanma o e, anatomik şeye bağlı. Hani orada bir darlık varsa o zaman yaslanır ama normalde tam böyle ortadan e, koymak lazım. Ama açılı olduğu için tabii ve çenenin anatomisine bağlı olarak e, yukarıdan, yani krestal olarak tam ortadan gönderdiğin zaman aşağıya doğru kortikale yaslanmaya başlar zaten. O, e, o e, şeyin dönüşünden dolayı, özellikle mandibula doğru. Orada bir sıkıntı olmaz. Yani zaten bu ister istemez bu şekilde olmak zorunda. Bu eğimden dolayı, e, dönüş anatomisinden dolayı.
Eğimden dolayı.
Mandibulada hatırlarsan orada dün onu söylemiştim ben. E, mandibulanın tam dönüşü olduğu için mesela kretin üstünden tam ortadan göndermeye başlıyorsun ama aşağıya doğru, bukkale doğru o apeksi yaklaşır zaten ister istemez. Bu zaten istenen bir şey. Burada önemli olan e, orada bir perforasyon e, olmasın, kemik kaybı olmasın ve e, tabii asıl önemli olan o primer stabilizasyon. Yani o gönderme torku, yerleştirme torku, primer stabilizasyon yeterliyse zaten bunu yükleyebilirsin. E, yani tam böyle kortikale yaslanma e, gibi bir amacımız yok aslında.
Ha, anladım.
Yani normal hani dikey olarak nasıl yerleştiriyorsak bunda da aynı mantık.
Ya ben onu hep o şekilde anladım.
Peki e, şeyde rezorpsiyon e, herhalde şeyi de soruyorsun, hani yüklediğin zaman e, kortikalde e, daha rezorpsiyon olabilir mi açısından da bir değerlendirdiğin zaman.
Yani o, şimdi kretin, yani şimdi rezorpsiyon zaten boyun kısmında başlar.